Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalım yepyeni bir FC25 videosuna daha hoş geldiniz. Bu videomuzda dostlar hafta sonu liginde 15 maçını oynayacağız. Biliyorsunuz Sharpeshifters takım 4 geldi. Bu da demek oluyor ki Sharpeshifters bu hafta son buluyor ve önümüzdeki haftadan itibaren dostlar Futties gelmeye başlayacak. Futties'te biliyorsun oyunun bitmeye yakın dönemki son etkinliği oluyor. Araya başka bir etkinlik girmezse Futties'te işte 98-99 ikon hero karışık isimler oluyor. Oyun, aktif oyuncular da oluyor. Gayet güzel etkinlik oluyor. Paketten oyun çıkma olasılığı daha çok oluyor. Diğer türlü dostlar bu şekilde oyunda son bulmuş olacak. Takımda değişiklikler var. Evet dostlar, diziliş aynı. Salah ve Yamal koyduk tekrar, biliyorsunuz Kaka ve Leo ile oynamıştık. Maalesef onlar elimiz ısınık değil. Daha çok Salah ve Yamal'la oynadığımız için onlar elimizde alışık. Defans da aynı şekilde eskisi gibi. Değiştirdik. Cafu'yu da yükseltmeye verdik dostlar. Max 93. Pek yükselmesi vardı ayrıyetten de. Diğer türlü aynı duruyor dostlar. Yedeklerimiz bu şekilde. Ve ayrıyetten de Arna'yı dostlar aldık. Kendisi markette pahalı 13-14 milyon. O zamandır kovalıyordum. Nihayet dostlar ben de bir deneme amaçlı aldım. Bu şekilde oynayacağız. Dilersen dostlar ilk maça girelim. İyi seyirler. Evet dostlar, hafta sonu liginin ilk maçına giriyoruz. Şimdiden iyi seyirler. Rakibe de başarılar diliyoruz dostlar. Hadi bakalım ilk maçımız nasıl geçecek? Kendi sahamızdayız. Konate, Mamardashvili, Hummels, Beckham, Baresi, Kane, Ronaldo, Ronaldinho, Hernandez de oynuyor. Gayet güzel kadrosu var. Başarılar diliyoruz. Boom. João Neves. Yamal. R9. Muhammed Salah. Gol şansı Muhammed Salah. 1-0 Muhammed Salah. Müthiş gördü orayı. Musiala. Güzel geçirttik ve golü yedik Erkeğin. Ronaldinho. Aldık. Atak şansı Muhammed Salah. R9. R9 gidiyor. Peter Cech. Yamal. Yamal. 2-1. Lamine Yamal. Yamal. R9. R9 bir gol daha. 3-1 oldu. Ronaldo Nazario. Yamal. R9.
R9 bir çalım sonrası durum 5-1. Ronaldo Nazario. R9 3 kişinin arasından geçtik ve durum 6-1. Ronaldo Nazario. İlk yarı bitti dostlar. Devam edeceğiz. Evet dostlar, böylece ilk maçı kazandık. Gayet güzel oynadık. 9-3 malum görevler var dostlar. Champions ödülü. O yüzden çok kişi çıkmıyor. İlk maçı kazandık. İkinci maça devam ediyoruz. Evet dostlar, hafta sonu liginin ikinci maçına giriyoruz. Şimdi hepinize iyi seyirler. Çerçevemizi açtık. Bakın rakip kadrosu nasıl? Konate, Mamardashvili, Martinez, Tanaka, Grifo, Putellas, James, Diaby, Olise, Evander'le oynuyor. Kendisine başarılar diliyoruz. Muhammed Salah, Peter Cech, speed boost yaptık. Peter Cech. Peter Cech gidiyor. Peter Cech içeriye kadar girdik ve durum 1-0. Peter Cech. Muhammed Salah, Konate. Ve penaltıyı aldık. Rakip faul yaptı, penaltıyı aldık. Ronaldo Nazario geliyor. Ronaldo Nazario. Durum 2-0. Ronaldo Nazario. Devam. Muhammed Salah. Joe Neves'e bir orta ve 3-0. Joe Neves bitirdik. Müthiş gördük Joe Neves'i, 3-0 oldu. Kafayla aldık. Yamal. Yamal gidiyor. Yamal bir yeşil ve durum 4-0. <clears throat> Lamine Yamal. <clears throat> Muhammed Salah. Yamal bir plase ve 5-0 oldu rakip kuyut dostlar. Bu golün sonra kuyut attı. Böyle serimiz 2-0 oldu dostlar. Devam ediyoruz. Evet dostlar. Üçüncü maça da girdik. Bakalım rakibimiz nasıl oynayacak, kendisine başarılar diliyoruz. Size iyi seyirler dostlar. Real Nexus. Bakalım nasıl kadrosu var. Casillas, Hernandez, Pacho, Mateus, Cafu, Cruyff, Eusebio, Barcola, Bale, Loftus-Cheek de oynuyor. Üçlü defans da oynuyor. Kendisine başarılar diliyoruz. Nazarı'ya düşündük, geçmedi.
Yamal. Yamal bir plase 90'a ve durum 1-0. Casillas'ı gafil avladık. 90'a köstük. Muhammed Salah bir speed boost. Peter Cech. Nazario'ya. Nazario bir çalım ve 2-0 ve rakip dostlar quit atıyor böylece. Serimiz 3'e 0 oldu. Gayet iyi ilerliyoruz. Devam ediyoruz. Evet dostlar, yeni maça da girdik. Hepinize iyi seyirler. Şimdiden rakibe başarılar diliyoruz. Bakalım dördüncü maçı kazanabilecek miyiz? Rakip kadroyu inceleyelim dostlar. Konate, Rüdiger, Beckenbauer, Aloe, Bellingham, Kaka, Rafinha, Mateo ile oynayan güzel bir kadrosu var. Başarılar diliyoruz. Evet dostlar, başladık. Ve gol yedik dostlar. 1-0. Muhammed Salah, bir speed boost. Muhammed Salah. Yamal 2-1. Lamine Yamal 90'a. 2-1 oldu. Ama ya. Yapma oğlum, ne salak adamız biz ya. Evet dostlar, bu maçı yenildik. Dediğim gibi çok şey kaçırdık, gol. 3'e 1 oldu seri tekrar yerine geçen son videoki gibi. Yapacak bir şey yok, devam ediyoruz. Evet dostlar, bu sefer kırmızı formayla çıkıyoruz sahaya. Bu maçı kazanmak istiyoruz. Hadi bakalım. Geçtik. İyi seyirler dostlar. Keşke kaymasaydık ya. Ve gol yedik abi. Evet dostlar, son maçı da yenildik maalesef. Devam ediyoruz. Evet dostlar, geçtik, iyi seyirler. Moral Nazario. Ve müthiş bir havadan attık. Durum 1-0 dostlar. Valentine bok gibi olmaya başladı. Peter Cech, pis pit busta Peter Cech. Peter Cech, durum 2-0. Yamal'a. Yamal bir terevela ve durum 3-0. Lamine Yamal. Korneri kullandık. Peter Cech korner.
Yamal bir gol daha, 4-1. Lamine Yamal. Dostlar ilk yarı bitti. Devam edeceğiz. Devam edemiyoruz dostlar. Bu maçı kazandık. Serimiz. Evet dostlar. 5. maçı kazanmak için sahaya çıkıyoruz. Rakibin kadrosu nasıl merak ediyoruz. İyi seyirler. Yine maça girdik. Bakalım rakibin kadrosu nasıl, dediğim gibi. Konyalı. Türk geldi. Buffon, Nuno Mendes, Otamendi, Fred, Loftus-Cheek, Diani, Rashford, Barcola, Kane'le oynuyor. Başarılar diliyoruz. İyi seyirler dostlar. Korner kullandık. Peter Cech bir roşata ve durum 1-0. Peter Cech. Nazario'ya. Nazario 1 plus ve durum 2-0. Ronaldo Nazario. Golü yedik, 2-1 dostlar. Ronaldo Nazario müthiş bir pas ve 3-1 oldu durum. Ronaldo Nazario. Peter Cech. Nazario rakipten sekti ve 4-1 oldu. Bu maçta böylece kazanıyoruz dostlar. Devam ediyoruz. 5'e 1 oldu seri. 5'e 2 pardon. Evet dostlar, yeni maça girdik. Bu maçta kazanmak istiyoruz. 6. maçı. Hadi bakalım. İyi seyirler dostlar. Geçtik. Başladık. De Bruyne. Nazario. Nazario 1 plus ve durum 1-0. Ronaldo Nazario. Golü bulduk. Ve 2-1 oldu.
Devam ediyoruz. Evet dostlar, çok kötü ilerliyoruz yine. 6. maçı kazanmak için sahaya çıkıyoruz. Kazanmamız lazım. Devam ediyoruz. Aynen orospu çocuğu geldi. Peter Cech, Peter Cech ve durum 1-0. Peter. Jordi Alba'ya ve penaltıyı aldık dostlar. Ve 2-1 oldu tekrar. Peter Cech. Aldık. Atak şansı. Hadi. Yamal. Yamal gidiyor. Muhammed Salah ve öne geçme zamanı. 3-2. Muhammed Salah. Gullit'te. Peter Cech 90'a ve durum 4-3. Peter Cech. Dostlar oyun bozuk ya gerçekten. Tekrar bizde. Peter Cech ve fark 2. Peter Cech. Böylece bu maçta kazandık dostlar. 6-3 oldu seri. Devam ediyoruz. Evet dostlar, yeni bir maça daha girdik. 7. maç kazanmak için hadi bakalım. Çerçevemizi açtık. Başarılar diliyoruz rakibe. Size de iyi seyirler dostlar. Savatski, Moreira, Smith, Sams, Gerard, Tanaka, Solanka, Mateo, Diallo ile oynuyor. Kendisine başarılar diliyoruz.
Kosung Boom gidiyor. Kosung Boom. Kosung Boom. Ronaldo Nazario olmadı. Atak devam ediyor. Kaka Kaka. Durum 1-0 Kakalayte. Peter Cech gördük. Peter Cech olmadı. Second top bizde. Atak devam ediyor. Nazario. Nazario. Ronaldo Nazario. Füzeyi yolladık. Durum 2-0. Ronaldo Nazario. Atak devam ediyor. Cafu. Tanaka. Yamal. Yamal. Yamal 90'a ve durum 3-0. Lamine Yamal. Nazario. Nazario bir speed boost. Kakalayte. Topun üstüne bastık. Rakibi şaşırttık ve golü bulduk. Ve bu golden sonra rakip kuytu attı dostlarım. Maçta kazandık. Devam ediyoruz. 7'ye 3 oldu seri. Evet dostlar, yeni bir maça daha çıkıyoruz. 8. galibiyet almak için hadi bakalım. 5 maçımız kaldı. Geçtik. İyi seyirler dostlar. Rakip hızlı kullandı. Kafayla aldık. Peter Cech. Peter Cech gol şansı Peter Cech. Durum 1-0. Golü yedik. Durum 1-1. Yamal'a müthiş pas. Kakalayte. Kakalayte tekrar öne geçiyoruz. 2-1. Butragueño'ya. Nazario olmadı ve penaltıyı aldık.
Mbappe ve tekrar öne geçiyoruz. Kylian Mbappe. Kakalayte'ye ve penaltıyı aldı tekrar dostlar. Kaka. Öne geçtik. Böyle aldık. Kylian Mbappe'ye. Kaka. Tekrar fark 2. Kakalayte. Hadi bakalım. De Bruyne bacak arasından geçirdik. Fark tekrar 2. Kevin. Ve dostlar böylece bu maçı da kazandık. Gerçekten yani üniversite sınavına girsem bu kadar zorlanmazdım dostlar. 8. maçı kazandık. Devam ediyoruz. Evet dostlar, yeni bir maça daha giriyoruz. Bırakmayın, uzun sürüyor oyuncusu bulmak. Devam ediyoruz. Rank 5 garanti için sahaya çıkıyoruz dostlar. Kendi sahamızdayız. Hadi bakalım. Rakip kadroyu inceleyelim. Mbappe, McTominay, Reece James gayet güzel kadrosu var. Başarılar diliyoruz. Nazario'ya. Yamal. Ronaldo Nazario 1 plus seviyene geçtik. Ronaldo Nazario geçtik. Ve golü yedik ya. Yediğimiz gole bak abi. Evet dostlar, bu maçı yenildik. Yani maçları kazanırsak rank 3 olmazsa rank 4 yapacak bir şey yok. 3 maçımız kaldı. Evet dostlar. Rank 5 garantilemek için sahaya çıkıyoruz. Rank 3 istiyoruz. Hadi bakalım. Bu oyunda yine tıkanıklık var. İyi seyirler dostlar. Ki penaltıyı aldık dakikadan.
Abi biz niye böyle? Ronaldo Nazario beraberlik golü 1-1. Abi bu kadar ama olamaz ya. Her top adama mı çarpar ya? Abi bu... Evet dostlar. Rank 5 garantilemek için sahaya çıkıyoruz. Gece vakti maalesef oynayamıyoruz. Devam ediyoruz dostlar. Nazario'ya. Nazario 1-0. Ronaldo Nazario. Kaka ve durum 2-0. Kaka Layte. Nazario'ya müthiş pas Nazario. Nazario müthiş bir trivela ve rakip kuyut atıyor dostlar. Böylece rank 5 garantiledik dostlar. Son maçımız kaldı. Kazanırsak rank 4 yapacağız. Hadi bakalım. Evet dostlar, yeni maça daha girdik. Başarılar diliyoruz size de, iyi seyirler dostlar. Kendi sahamızdayız. Pepe Reina, Ta, Inigo Martinez, Messi, Fermin, Ronaldo, Pedro, Hansen, Gullit, Jordi Alba ile oynuyor. Başarılar diliyoruz. Butragueño ve durum 1-0. Butragueño.
Mbappe hatalı pası değerlendirdik. 2-2. Butragueño ya, Butragueño. Butragueño oyuna geçtik. Mükemmel bir trivela. Butra. Peter Cech. Öne geçtik. 88 dakika. Peter Cech. Bu hafta gerçekten yani <clears throat> oyun dediğim gibi biliyorsunuz Futties yaklaştı. Bitmeye yakın. Çok da öyle artık önemsemiyorlar. Dediğim gibi rank 4'ü yaptık. Paketlerimizi açacağız. Oyunda gerçekten rezaletti bağlantı. Şimdi 85 artıları açalım dostlar. Hızlıca açalım. 85, 85, 89, 87. Buradan iki tanesi. 86, 88, 85. Buradan bunları aldık dostlar. Sattık. En önemli pikler geliyor. Hadi bakalım. İlkinden Zavalski. İkinciden Vlahovic. Son pikten ise son pik geliyor. Yani Royce. Vanegas. Buradan Royce'u aldık. Evet dostlar. Ultimate Tots veya Shapeshifter satılabilir paket geliyor. Geçtik. Premium Shapeshifters 3 tane. Hadi bakalım. Kim geliyor? Sağ bek Fransa. Lig 1. Peki çaçı biri gelmiyor. Statrenas arkası. Almiron tırt geldi dostlar bunlardan. 85-10 geliyor satılabilir. Tot Roma geliyor. Forvet Japon Premier Lig son geliyor arkası. Bogle geldi. Bu kim abi? Tuhaf tuhaf isimler dostlar. 88-2 geliyor. Promo yok. 83-20 geliyor. Euro Woman geliyor. Bakalım kim geliyor? Sağ kanat Fransa. Herhalde arkasında geliyor dostlar. Lyon. Yani arkası.
Payor geldi. Forvet. Abi zaten hesapta forvet dolu ya. Allah Allah. Ben kendisini de buraya koyalım. Yeni dememiz artık <laughs> Marco Reus dostlar. Yani kadromuz bu şekilde dostlar. R9'ı satacağız yani Nazario'yu. Bu video bittikten sonra bilginiz olsun. Diğer türlü de dostlar her şey bildiğiniz gibi, dediğim gibi Futties gelecek bu hafta. Video çok uzadı. Futtiesler bir süre kalacak. Daha sonrasında da oyun 26 Eylül gibi yenisi çıkacak dostlar. Sipariş vereceğiz. Yani bilginiz olsun. Velhasıl kelam dostlar, dediğim gibi bu şekilde videomuzu bitirelim. Videoya like ve yorum atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın dostlar. Bir sonraki video kadar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.